Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Big Bass Splash'ta yargı dağıtmaya geldik. Şöyle birazcık yüksekten bir yirmi tur çevirelim. Oyun açık dediler. Telegram'dan geldik. Telegram kanalımızın linki yorumlarda sabittir arkadaşlar. Telegram'da oyunlarla ilgili taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Oyunlar açık, kapalı, veriyor, vermiyor, ödüyor, ödemiyor gibi durumları birbirimizle paylaşıyoruz. O yüzden sizleri de mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Hadi bakalım elli liradan girebildik mi oyuna? Aha, giremedik. Oy. Oyun açık derken yalan söylememişler. Şöyle birazcık daha artıralım. Ben bu oyundan tırstım. Verecek gibi gözüküyor çünkü. yirmi tur. yüz liradan sallayalım. Olmazsa tekrardan oyuna girmemiş olursa bir satın alım yaparız. Sizlerde keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Umarım güzel kazançlar elde ediyorsunuzdur. Hadi. Hemen bir on tur daha mı çevirsek? Hadi çevirelim. Nice. İşte bu. İşte bu. Hızlı geldik. Hızlı kazanıp hızlıca kaçacağız. Ayakkabıyı da hemen çekmeseydi iyi olurdu. Kanala abone değilseniz abone olmak bedava arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca soran arkadaşlar için güvendiğim, oynadığım, yatırım çekim yaparken herhangi bir sıkıntı, problem yaşamadığım sitelerin linklerini yorumlarda sabitledim. Deneme bonusları, hediyeler, ödüller dağıtan sitelerdir. Yorumlardaki siteler aynı zamanda denemek için birebir düşük gidiyoruz. Ama fazla balıkçı mı geldi? Bana mı öyle geldi? Hadi beş spin iki balıkçı daha gelirse iki x'e geçeriz. Güzel bir kasa yapar mıyız? Aga be, devam. Balıkçı yok. Hadi on yedi x için mi girdik oyuna? O kadar heyecanlandık, aksiyon yaptık. on yedi x verdi. Ama be. Ama yapma böyle. Daha iyisini yapabilirsin. Kasamıza geri döndük ya.
Aha, back to back mi? Back to back mi? Alır mısın tekrar oyuna? Almadı. Şöyle birazcık bir tık. Hadi back to back yaparsın niyetiyle on dokuz bine kadar yaptım. Olmadı. iki yüzden de on tur çeviriyorum. Bu oyun açık dendiği için bu şekilde risklere giriyorum. Yoksa bu kadar hızlı ve anlık tüketimlerde bulunmayı çok tercih etmiyorum aslında. Aga be. Hoppa. Hoppa. <laughs> İşte bu çok iyi değil mi ya? Böyle bir epic win, böyle bir kazanç. Oyun açık işte ya. Açık yani ya. Bu saatten sonra çok da fazla zorlamadan salim sakin ilerlemek lazım ki efsane kazançlarımızı kaybetmeyelim. Oynadığım siteler yorumlar kısmındadır arkadaşlar. Sizler de kazanmak için hemen bir tıkla deneme bonusları alıp başlayabilirsiniz. Telegram kanalımızda aktif. Oh be. Oh be, yirmi bin lira bir seferde tekte çat çat. Çıtır çıtır. Hemen yüz liraya geri düşürüyorum. Bir yirmi spin atalım. Tekrardan bir oyuna gireriz diye düşünüyorum. Aga be, çok güzel ödeme değil miydi ya? Tek seferde, tek turda. Oye, bir on x daha aldık. Hadi on x değil. Aha. Hadi girdin oyuna. Girdin oyuna. Girdin oyuna. Yaptın bize bu güzelliği. Girmedi yalan. Hadi. Girersin bu oyuna. Ulan balık balık balık. Hop, bin lira daha aldık. Olduğumuz yerdeyiz. Olduğumuz sayılardayız. Hadi bir yüzden bir daha oyuna girelim. Yüksek kasa, yüksek risk, yüksek kazanç. Hadi lan. Hadi lan. Aga be, hadi. Üç tanecik balıkçı atacaksın. Şey, balık atacaksın. Balıkçı nereden çıktı? Balıkçıyı daha sonra atacaksın.
Aga be, aga be. Çok güzel ara ödemeydi ya. O epik bina öyle bir patladı. Gönülleri fethetti ya. Şöyle bir otuz, altmış, doksan girmedi ya. iki. Girdin mi la? üç binlik satın alım yapacaktım ama girdim oyuna, girmedi. yedi yüz elli beş. Şöyle bir yetmiş beşten bir on tur. Hadi yüzlerden bir şey göremedik. yetmiş beşten görürüz belki. Hadi lan. Girdim bence bu sefer artık. Bu kaçıncı splash? Nice. yedi bin beş yüz liradan da oyuna girmiş olduk. Hadi kasayı kırka tamamla. Aldı verdi. Gordi gordi. Aldı aldı verdi. Telegram tüyolarımız bu şekilde işe yaradığını görmek de efsane oluyor. Telegram linkimiz yorumlarda sabit dediğim gibi arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel, çok efsane kazançlar elde etmek için bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayan kalmasın. Bu ne ya, beş x. Neyse. Az olsun bizim olsun. Hiç olmamasından iyidir. Bir beş daha. Hadi be, iki tane daha atacaksın ya. Bol bol balık geliyor, balıkçı yok. Akka be, vermedi. Şöyle. Aha, devam ediyor. Dur. Sakin ol champ. Aga be. Kaçtan çevireceğimizi şaşırdık artık iyice. Yüksek mi çevireyim? Düşük mü çevireyim? Şöyle otuz beşe kadar gideyim. otuz beşten sonra bir minik daha risk alalım. Şöyle iki yüzden az önce güzel bir kazanç yakaladık. Tek turda. Çat diye. Aynısından bir daha yakalar mıyız?
Aga be hadi. Şöyle bir back to back tekrardan bir oyuna alsam bizi. Çok güzel olur. Şöyle yirmi tur. Hadi. otuz bine kadar. Al bizi oyuna. Al ulan bizi oyuna be. Vallahi ne oyuna alıyor ne oyuna almaya yelteniyor. Sıfır. Hiç yok. Şöyle yüzden bir beş tur daha atıyorum. Ya oyuna gireriz ya da kaçarız artık. Ne yapalım? Son tur son şans. Gelmedi be. Neyse. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Telegram'da görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.